Evet, yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane 2 olmayı deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir maçta olabilir, iki maçta olabilir bilmiyorum ama efsane 2 olduğum anda videoyu kapayacağım. Çünkü ben birazcık hastayım yani, belli oluyordur zaten, kanaldaki videolar birazcık düzensizleşti. Dün gece de birazcık hastanede yattım, serum merum yedim. Ondan dolayı birkaç gün daha video gelemeyebilir. Bugün de dedim ki kanalı videosuz bırakmayayım, bir video çekeyim falan. Supernarga tam bu map'te herhalde ikinci defa oynayacağım. Çok bir bilgim yok o yüzden ama burada yani suda giden karakterler iş yapıyor diye biliyorum. O yüzden burada Angelo'yu mu banlasak? Gerçi bizim adam Angelo'yu alır. O yüzden Angelo'yu değil de şu Ali'yi banlayalım. Ali de su üstünden gidiyor, sıkıntı çıkarabilir. Angelo da banlanmış. Bir Eve var herhalde şu an suyun üstüne. Evet, Piper. Keşke bir gün biz de şöyle şu beyni çıkarsak da şöyle saçma saçma seçimler yapsak ya. Aşamalı yani böyle geri zekalı seçimler yapsak çok güzel olur. Rakip bakalım ne seçecek. Direkt Eve'yi yap. Yani ben olsam eve alırdım burada. Yani niye almayacaksın? Nerede bulamıyorum aslında ama. Allah, o da almıyor. İlginç. Kötü mü acaba? Neyse ben seçeyim madem o kadar kimse sevmiyor bu karakteri. Biz alırız kardeşim. Bizim adam cin alıyor. Oğlum acaba Eve alsam mı lan? Bir arada kaldım ama alalım ya. Hani bence fena bir seçim değil. Güzel bir karakter yani. Boş boş heba olmasın burada. O kadar da banlanmamış. Bakalım rakip ne seçecek. Ya aşamalıdaki hızımız da yani bir günde falan ben Gizemli 2'den Efsanevi 1 falan, hatta Efsanevi 2 yapıyordum işte. Ondan sonra birazcık başım başım dönmeye başladı. Benim birazcık fenalaştım arkadaşlar. Öyle olunca da burada kaldık yani. Bilmiyorum artık. Pro ya hep böyle bir sıkıntı çıkıyor. Ne zaman ben bir şey planlasam şöyle kardeşim şunu yapacağız bunu yapacağız desem böyle başıma bir şeyler geliyor mutlaka. Bu da onlardan biri. O yüzden çok da bir bilmiyorum artık bir şaşıramıyorum da yani normalleşmiş bir şey olmuş artık. Bilmiyorum, hayırlısı bakalım. Hoş sürpriz, tam bu güzel. Rakibi bakalım, umarım domaltabiliriz ya böyle kolay bir şekilde diye umuyorum. Suyun üstünden gideceğim. Paşa paşa kontrol sağlıyor. Ama kardeşim olmaz ki Supercell ya. Bu gizemli 3 falan filan yakışmıyor ya. Artı 30 vereceğim bana, ben biliyorum artı 30 vereceksin. Ya de ki bana kardeşim sana şöyle şöyle yapacağız falan da yani aşamalı sen gireceksin efsanevi 2 maçındayken sana gizemli 3 vereceğiz de. Artı 30 almanı istiyoruz de, seni sevmiyoruz falan de, tamam. Harbi kabul edeceğim ama böyle yok eşleştirme sistemi falan filan altında böyle çakallıklar olmasın yani. Hani eşleştirme bu mu eşleştirme sistemi yani? Güzel, düzenli, adaletli eşleştirme sistemi demeyin o zaman yani bize. Biz de boş boş böyle heves yapmayak, heyecan yapmayak ne bileyim. Şuna bak, saçmalık. Neyse. Var var. Olacağı var. Onu da alamadık oradan, kötü oldu. O da beni aldı oradan. Hiç düşünmüyordum bana sıkacağını ama o bana sıktı. Birazcık da tabii böyle hastalanınca refleksler falan filan azalıyor, düşüyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Evet, fena bir şekilde maalesef elimize aldık oradan. Çok güzel. Mandy'de de ulti var şimdi. Bayağı güzel. Bu adam da beyinsiz gibi Piper seçtiği için zaten bilmiyorum belli. Ah yürü kardeşim, mermiye yürü. Ultiye koş.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum ya oğlum. Adam da çok... Oo, Piper. Yok abicim. Valla olacak gibi değil ya. Bu aşamalı gerçekten olacak gibi değil ya. Hiç sıfır mantık, sıfır eşleştirme, sıfır adalet. Bilmiyorum, videoyu çeksem mi çekmesem mi şu an kararsız kaldım. Onu da silsem mi silmesem, maça bak ya. Salak gibi oyun amına koyayım. Bu geri zekalıca bir oyun ya. Bravo. Sıfır IQ, sıfır zeka. İsmi bir de Skiller. Bazen şey görüyorum. Böyle geri zekalı adamlar var yine her zaman da. Bazen bazıları kulüp kuruyor. Yok ranket büyüktür skill, trophy bilmem ne. İşte skill büyüktür her şey falan. Ya kardeşim ne skill'i, sen neden bahsediyorsun amına koyayım ya. Dün gece skill'din onu mu, hani onun skill'i mi anlamıyoruz ki. Kulübüne bakalım mesela, bu adamda da öyle bir şey vardır büyük ihtimal. Maçı direkt satsak da olur aslında ama yani zaten adam saldı, tamam. Güzel, ilk maçtan lose aldık. Çok 10 numara 5 yıldız. Baya bayılıyorum ya bu oyuna. Eksi 130. Oo, çok güzel. Eksi 130 mu yedim? Kazansam artı 30 verecekti. Hemen bakalım savaş günlüğünden. Skiller. Yok, bunda Allah'tan öyle bir şey yokmuş. Bazıları koyuyor. İşte yok skill önemli kupadan falan bilmiyor ya. Ne anlatıyorsun yarrağımın kafası. Sen biraz oynamayı öğren. Zaten oynamayı bilen adamlar böyle kulüp kulüp açmaz da. Ananı avradını sikeceğim ya. Aynı adam oğlum, şaka mı ya bu? Boz lan şunu, çık amına koyayım şuradan ya. Sileceğim ha oyunu, olacak. Harbi diyorum sileceğim, çok az kaldı. Anasını sikeceğim, ne ya bu? Supercell tam bir orospu çocuğusun. Tam bir, neyse çok da şey yapma. Amına koyduğum çocukları. Gavur orospu çocukları gavur. Şimdi bir de ver rakibi amına. Yani üçüncüye verseydi oyundan çıkıp silecektim, ciddiyim yani. Ne abicim bu, biz bunları çekmek zorunda mıyız ya? Şöyle map var, tamam, fena map değil. Güzel bir map. Hemen burada Gus'ın banlasak diye düşünüyorum. Neyi banlasak şöyle. Ne banlasak oğlum ya? Şunu banlayalım. Az önceki el bayağı bela çıkardı başımıza. Bizim adam niye banlamıyor? Mr. P banladı. Tamam. Angelo banlanmış gerçi. Angelo bak, Piper değil pardon. Brock bence bayağı iş yapar ya. Adam Gus al. Tam bir NPC seçimi Gus. Bence burada Brock 10 numara iş yapardı ama bilmiyorum. Rakibin cin alması iyi oldu. Eyvah. Brock'u aldılar. Brock'u aldılar, çok kötü oldu. Ben ne oynayacağım şimdi? Piper oynayabilirim aslında ya. Piper fena gitmez gibime geliyor ama. Belle mi oynasak? Belle de oynayabiliriz. Bir düşünüyorum şöyle ama. Birazcık arkadaşlar aksiyon olsun, ben Piper alayım. Beyinsiz, biraz da ben beyinsiz gibi oynamak istiyorum bugün. Biraz şöyle beyin yoksunu gibi oynayalım. Direkt Piper'a abanalım şöyle. Bakalım rakibin son adamı ne seçiyor. Ben olsam ne seçerdim? Belle seçilebilir. Kar, tamam, Kar da okey. Bizim şey umarım satmaz. Şu adam gidip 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 ölmez umarım. Aksesuar da değilsem mi acaba?
Değişmiyor kesinlikle. Kesinlikle değişmiyor. Peki. Tır kaldırır edasıyla bir ağırlıkta oynayacak arkadaş. Aksesuar yıldız gücü pardon. Yıldız gücü değişmedi çünkü. Ağır ağır oynar artık. Böyle saatte 1,5 kilometre giderek yapar bu işi. Bak bir ton da efsane. Bir kere bile master olamıyorsun. İşte bu yüzden master olamıyorsun. İşte bu yüzden bir ton efsane ama master değilsin. Domalttım mı? Yok. Niyeyse orada hani bak anlatayım. Mr. P şu ya. Şu duvar Mr. P, tamam mı? Şu da Brock. Şöyle atıyorum. Mermi buradan gidiyor bak benim gittim gidiyor böyle gidiyor. Amına koyayım nereye gidiyorsun? Burada işte. Hani nereye gidiyorsun ya? Nereye bir eğim almaya çalışıyorsun yarram? Ne oluyor? Sen ne kadar şey ya oyunculuk kazanmışsın aşamalı oynarken. Allah'ım gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten inanılmaz. Üf, aksesuarım var, domaltabilirim birilerini. Zaten rakip önde, birileri gidip vermiş rakibe götten. O yüzden rakip önde şu an. Tamam. Bir sıkıntı yok. Ölme. Tamam. Burada bekleyeceğiz. Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. İleri de gidemeyiz. Bizim adamlar artık nereye gidecek? Çalı kalmadı ortada. Hani nereden pusa pusa gidecek onu da bilmiyorum. Aa gidiyorum ben. Nereye gidiyor acaba? Oo bayağı gitti. Hatta o çekilecek ha şimdi. Çekilmedi Allah'tan. Güzel. Bizim adam yine verdi. Bu kadar vermeyin ya. Bizimki de ultiyi boşa harcadı orada. Görmedim ama sesini duydum yani. Şu kadar kolay rakiplere var ya. İnanamıyorum ya. Hadi artık be. Tamam. Aksesuar var mıdır onun diye düşünüyorum. Evet öldü. Çok güzel. Mükemmel bir gameplay izliyoruz arkadaşlar şu an. Neye sinirleniyorsun oğlum? Hakkın yok ki sen neye sinirleneceksin ya? Sen hani sinirlenecek kadar oldun mu ya sen? Baba baba geri zekalı. Mantıksız ya. Bana sıkıyor. Sen ananın şeyine sık kardeşim. Annene sık sen. Anne ben niye yaptın? Ne bu? Ne kadar geri zekalı çocuk doğurmuşsun diye git annene sinirlen sen amına koyayım. Baba daha aksesuar hiper ulti tutturamıyorsun. Ne anlatıyorsun ya, anladın mı? İşte böyle geri zekalılarla arkadaşlar. Maalesef aşamalı gitmiyor. Psikolojim de zaten bir hayli bozuk. İyice de canım sıkılmaya başladı şu aralar yani. Saçmalık. Süpersiyle bir gün sikmek nasip olsun hepimize inşallah bir gün. 1.5 IQ vatandaş. Yıldız al gel. Oo. Bak nereye gidiyor acaba? Tamam güzel. Brock şey basmadı. Zıplar sanıyordum, onu bekliyordum ama basmadı. Sıkıntı yok, güzel. Ama rakip önde tabii ki her zamanki gibi. Normal. Alıştık böyle şeylere. Şöyle bir gideceğim.
Şu duvarları falan kırsak çok güzel olacak aslında ama. Bakalım kırabiliyor muyuz? Tamam güzel, Brock boş harcadı. Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya sen? Sabır be kardeşim, acelesi yok ya, birazcık sabır ya. Tamam aldım kaçtım. Hadi gidelim geriye. Saldırmaya gerek yok. Dön artık. Tamam güzel. Hiç ileri gitmeye gerek yok. Sakince burada durarak kazanabiliriz şu an. Bırak rakip gelsin, gitmeyin ileri. Mal mal oynamayın. Neye kalkan amına koyduğum, neye kalkan verdin ya sen? O adam şimdi gaza geldi gidecek, ölecek ya. Yok abicim ben anasını sikeceğim bu oyunun ya. Şaka gibi amına koyayım, şaka gibi oğlum. Nasıl bir beyin ya kardeşim? Bu ikisinin IQ'su toplamı amına koyayım. Bir tane gorilin IQ'sunun toplamını geçiyorsa gelin beni. Neyse. Bak ultiyi bana basacaktın şu an mesela gaz. Ulti orada bana bak bu. Bakalım ne yapıyorlar. Evet öldü. Adam ultisi varken gidiyor ölüyor. Yani ne yapacağız arkadaşlar, yani yapacak bir şey var mı burada ya? Oynayışlara bak abicim, şaka mı ya bu? Neyse arkadaşlar bugün de böyle olsun. Yani sizin için sırf videosu kalmayın diye girdim. Buna katlandım hasta hasta. Bak tiplere bak aman kodumun Hindistanlı ibneleri. O nasıl ya sen, nasıl abicim buna nasıl eriştin ya sen bu hesabı? Güzel adalet kardeşim. Güzel güzel sistem kanka, güzel. Bu adama karşı bu güzel kanka, okey. Buna bakalım hemen. Bunu zaten gördük. Bu ve bu. Tamam. Bakalım hemen. Evet. Şuna bakalım. Evet. Şuna bakalım. Çok güzel. Mükemmel bir sistem. Bir de buradakilere bakalım hadi. Tamam bu fena bak, fena gelmemiş. Bu biraz ilginç ama bu fena gelmemiş şu. Bakalım. Çok güzel. Harika. Evet. Ya bu adamın rakibi kim burada? Tamam bu adam 15.000 kupa efsanevi ki. Bu adam hani hangisinin profiliyle biraz uyumlu, anladın mı? Hangisiyle bu adamın hesabı kıyaslanabilir yani, hangisiyle? Ananı sikeyim, süpersin. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.